Saadet Partisi grubu adına ikinci konuşma Kayseri Milletvekili Sayın Mahmut Arıkan'a aittir. Süreniz on beş dakikadır Sayın Arıkan, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu bütçede acaba ben de var mıyım diye ekranları başında bizi izleyen değerli vatandaşlarımız, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Kıymetli milletvekilleri, iki bin yirmi üçte ilk yüzyılımızı tamamladık. İkinci yüzyılımızın ilk bütçesi üzerine konuşmalar yapıyoruz. Hatırlayacaksınız, on iki yıl önce iktidar tarafından Türkiye Hazır Hedef iki bin yirmi üç başlığıyla birçok hedefler ortaya duyurulmuştu. Ekonomiden istihdama, yatırımdan adalete büyük hedefler ve mega projelerden bahsedilmişti. İktidar iki bin yirmi üç hiç gelmez zannederken bir de baktık iki bin yirmi dörde girmek üzereyiz ve iki bin yirmi dört bütçesini konuşuyoruz. Peki iki bin yirmi üç hedefleri ne oldu? Biraz önce söz alan AK Partili milletvekili arkadaşlarımız keşke hamasi cümleler kurmak yerine söz verilip de gerçekleşmeyen iki bin yirmi üç hedeflerinden bahsetme cesareti gösterebilselerdi. Ama biz iki bin yirmi üç hedeflerini şu şekilde değerlendiriyoruz. Her alandaki rakamlara ve icraatlara baktığımızda onların sadece temennide kaldıklarını üzülerek görüyoruz. Meğer slogan Türkiye hazır, hedef iki bin yirmi üç değil, yandaş hazır, ihale, hedef ihaleymiş. Şimdi yeniden iki bin yirmi sekiz, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir hedeflerinin havada uçuştuğu bütçe görüşmelerini yapıyoruz. Arkadaşlar, biz de milletimiz de bu konuda itmanlıyız. Bunların da temennide kalacağı ve gerçekleşmeyeceğini çok iyi biliyoruz. AK Parti iktidarlarının bütçe ile her zaman sorunu oldu. Her fırsatta bütçe delinmeye çalışıldı. iki bin yirmi iki yılı kesin hesabına baktığımızda bunu net bir şekilde görebiliyoruz. iki bin yirmi üç bütçesinde çok az insanın aklına gelebilecek metotlarla bizzat iktidar tarafından birçok delindiğini hep beraber gördük. Şimdi bugün konuşulan rakamlara baktığımızda iki bin yirmi dört bütçesi de delinmeye hazır bir şekilde meclisimize geldi. Peki AK Parti her seferinde bu bütçeyi böl-, bu bütçeyi delmeyi nasıl beceriyor? Bir, bütçeyi en sevdiğiniz şey olan torba yasalarla deliyorsunuz. Daha Temmuz ayında getirdiğiniz torba yasanın on birinci maddesiyle Cumhurbaşkanı ile Hazine ve Maliye Bakanı'na net borç kullanım tutarını üç kat artırma yetkisi verdiniz. Meclisimizdeki bir başka torba yasa ile bir başka yetki almamanızın önünde hiçbir engel bugün itibariyle yok.
Halbuki bütçe için, halbuki bütçe hakkı halkın ne için ne kadar vergi ödediğinin, nereye ne kadar harcadığının bilinmesi idi. Hem bütçe hakkını hem de bütçeyi deldiniz. İki, bütçeyi dış borçlarla deliyorsunuz. Keyfi ve yanlış harcamalar ile boşaltılan hazineyi sessiz sakin borç para ile doldurmaya çalışıyorsunuz. Her Hazine ve Maliye Bakanınızı kapı kapı para aramak zorunda bırakıyorsunuz. Geçen torba yasadaki maddeyle iki bin yirmi üçte iki trilyon yüz seksen altı milyarlık bir borçlanma yetkisi aldınız. iki bin yirmi dört için bu yetki Allah muhafaza kullanıldığında rakam ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tam sekiz trilyon yedi yüz altmış sekiz milyar lira oluyor. Bu da mevcut bütçemizin yüzde yetmiş dokuzuna tekabül ediyor. Yani dış borç ile yeni bir bütçe yapıyor, mevcut bütçeyi deliyorsunuz. Üç, bütçeyi fonlar, hatta bizzat varlık fonuyla deliyorsunuz. Ülkemizde uzmanların modern duyunu umumiye dediği bir varlık fonu vakası var. Geçen haftalarda çok iyi niyetle hazırlandığını düşündüğümüz Aile ve Gençlik Fonu çıktı karşımıza. Maalesef bu fonlar da meclisin bütçe denetimi dışında yönetilmekte. Dört, bütçeyi kur korumalı mevduatla deliyorsunuz. Kur korumalı mevduatın şu anda bütçeye minimum maliyeti yedi yüz milyar T L'nin üzerinde olacağı söyleniyor. Bunlar kerameti kendinden mekul, ekono-, menkul ekonomik düzeninizin getirileridir. Beş, bütçeyi kötü ekonomi yönetimi enflasyonla deliyorsunuz. Hatırlayın, Türk siyaset tarihinin önemli isimlerinden biri enflasyonla alakalı ne diyordu? Esasen enflasyon devletleri yıkan bir olaydır. Milletleri içinden bozan bir olaydır. Enflasyon sadece pahalılık da değildir, ahlakı da bozar diyor idi. Siz de enflasyon altında maalesef milletimizi ezdiniz. Bütçeyi de delmek zorunda kaldınız. Bütçeyi yeni vergilerle deldiniz. Bütçeyi vergi düzeninizle deldiniz. Yeni ekonomi modellerinizle deldiniz. Yap işlet devret modeli ile deldiniz. Şimdi yaptığınız ihaleler ile gelecekteki hükümetlerin bütçelerinden dahi çalma başarısı ortaya koydunuz. Ve siz gelecekteki bir bütçeyi bile delmeyi başarabilmiş bir iktidar olarak kayıtlara geçtiniz. Gözlerinizdeki ışıltılarla bütçeyi deldiniz. Siz bu bütçeleri itiraftan tasarruf olmaz diyerek deldiniz. Halbuki değerli arkadaşlar, normalde olması gereken neydi? Vergiyi millet, yetkiyi meclis verecekti.
Siz de bu yetkiyi en uygun şekilde kullanacak, bütçeyi muhafaza edecektiniz ama maalesef emaneti delip geçtiniz. Değerli arkadaşlar, Plan ve Bütçe Komisyonu görüşmeleri esnasında muhalefet tarafından çok kıymetli tavsiyeler geldi. Fakat gelen metinde bir tane virgül dahi kaydırılmadı. Yetkiyi verecek meclisin üyelerinin sesi her seferinde bastırıldı. Bu bütçe bu meclisten oy çoğunluğu ile geçecek. Yetkiyi de meclis vermiş olacak. Siz de diyeceksiniz ki gayet doğal bir durum, yasal bir hadise. Ben bu duruma değerli iktidar milletvekilleri Sayın Alev Alatlı'nın Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde ödülünü alırken Sayın Cumhurbaşkanı'nın karşısında yaptığı bir konuşma ile cevap vermek istiyorum. Ne demişti Alev Alatlı Hanım? Her yasal hak helal değildir demişti. İflas eden kardeşinizin haraç meraç satılığa çıkarılan evini satın almanız yasal hakkınızdır ama helal değildir demişti. İmar ruhsatı alan bir müteahhit şehrin ufkuna tecavüz ederken yasal olarak suçsuzdur ama yaptığı iş helal değildir diyordu Sayın Alatlı. Biz de bu bütçe için diyoruz ki evet, bu bütçe yasal olabilir ama ahlaki değil. Çünkü çoğunluk hak sebebi değildir. Değerli milletvekilleri, burada yürütmenin temsilcileri bir yandan mega projelerden, devasa yatırımlardan, çok önemli hizmetlerden gururla bahsediyorlar. Bir yandan da bütçe açığının gayri safi milli hasılaya oranı yüzde altı nokta dört seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bu da yaklaşık iki nokta yedi trilyon anlamına geliyor. Burada bütçe açığındaki devasa rakama odaklanılması gerekirken bir şekilde hamasi süslü cümleler kurarak gerçeğin üzeri maalesef örtülüyor. Az önce ifade ettim. Enflasyon ahlakı bozar. Burada dikkat buyurun. Bütçe açığı devletin düzenini bozar, dış borç devletin dış politikasını bozar. Bugün İsrail, İsrail'in Gazze soykırımının yetmiş yedinci günü. Günlerce bu kürsüden bütün milletvekilleri düşüncelerini, önerilerini paylaştı. S T K'lar konuştu, yayınlar yapıldı, resim sergileri yapıldı. Biz buradan bas bas bağırdık. Bir vekilimiz hayatını bu kürsüde kaybetti bu konuları dillendirirken. İktidara icraat yapın dedik ama ic-, iktidar icraat yapmak yerine miting yaptı. Biz bunu zaten biliyorduk. İktidarın ancak miting yapabileceğini, icraat yapamayacağını biliyorduk. Nereden biliyorduk biliyor musunuz? Bütçe açığından dolayı biliyorduk. Bugün meclise gelen bütçeden dolayı, dış borçtan dolayı biliyorduk, biliyorduk.
Değerli iktidar, siz hiçbir şey yapamazsınız. Bu ekonomi yönetiminiz yüzünüzden elinizi hiçbir yere uzatamazsınız. Madem gücünüz yetmedi, bari desteği kesin. Fakat onu da yapamadınız. Türkiye'nin değil ama sizin gemileriniz İsrail'e mal taşımaya devam etti. Buradan ilan ediyorum. Göreceksiniz iki bin yirmi dörtte de AK Parti iktidarı İsrail'in saldırıları karşısında hiçbir şey yapamayacak. Bunun ispatı iki bin yirmi dört bütçesidir. İktidar bu bütçe açığı ve potansiyel dış borç ile ancak miting yapar. Bu bütçe ile Birleşmiş Milletler'de dünya beşten büyüktür cümlesi kullanılabilir, Davos'ta one minute denilebilir ama İsrail'in aleyhine olacak hiçbir icraata imza atılamaz. Zaten Cumhurbaşkanlığı bütçesine şöyle bir baktığımızda böyle işler içinde para ayrılmadığını görebiliyoruz. Mitinglere paramız var, mega projelere paramız var ama insanımız ne hikmetse açlık sınırında yaşıyor. Devasa yatırımlara paramız var ama bütçeden eğitime, bilime, sanayiye ayırdığımız oran her geçen bütçede biraz daha düşmekte. Bütçede düzenli olarak artan tek bir oran var arkadaşlar. O da nedir? Faiz ödemeleri. Yani kıymetli milletvekilleri, bize mega projeler ve devasa yatırımlar izletilirken Türkiye Cumhuriyeti küresel çetelerin ve finans baronlarının ceplerini doldurmaya devam ediyor. Doğru, bütçeniz yasal ama ahlaki değil. Dahası da var kıymetli milletvekilleri. İktidarın kafası çok çok karışık. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın hazırladığı çalışmalar var. Nedir bunlar? Orta vadeli programımız var. on ikinci Kalkınma Planımız var. iki bin yirmi dört bütçemiz var. Bütçeyi açıp bakıyoruz. Orta vadeli programla, kalkınma planıyla uyumsuz bambaşka bir metin ile karşılaşıyoruz. Bunu hem komisyonda hem de genel kurulda pek çok milletvekili arkadaşımız dile getirdiler. Plan ve programınız ile uyumsuz bu bütçeye baktığımızda iktidar ya ortalı, orta vadeli programda samimi değil, ya kalkınma planında samimi değil, ya da bütçede samimi değil. Bana sorarsanız iktidar hiçbir konuda samimi değil arkadaşlar. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bütçe dediğimiz kanun metni aynı zamanda bir vizyon metnidir. Bunu bugün üzerine konuştuğumuz kurumlar üzerinden ele almaya gayret göstereceğim. Cumhurbaşkanlığının bütçesi on iki milyar iki yüz seksen üç milyar Türk lirası. Burada dikkat çekilmesi gereken şey Cumhurbaşkanlığı bütçesinin geçen yıla göre yüzde seksen beşlik bir artış göstermesidir. En çok bütçede artış alan kurumlardan bir tanesi.
Cumhurbaşkanlığına bağlı olan sekiz başkanlık, bir genel sekreterlik, dört ofis ve dokuz politika kurulu ile bu devasa bütçe düşünüldüğünde Türkiye'de etkinin de yetkinin de kimde toplandığını net bir şekilde görebiliyoruz. Madem bu iş böyle gidecek, öyleyse günlerdir bütçelerini konuştuğumuz bakanlıklara ne hacet var? Gece yarılarına kadar sayın bakanları burada tutma mecburiyetimiz var. Kıymetli milletvekilleri, yürütmenin sayın temsilcileri, Türkiye'nin biri gölge olmak üzere iki kabineyi yönetecek, finanse edecek bir mali gücü yok maalesef. Bugünün gündem maddelerinden olan İletişim Başkanlığı ile alakalı da birkaç cümle kuracağım. iki bin yirmi dört yılında başkanlığa toplam dört milyar yüz yirmi yedi milyon lira ödenek tahsisi öngörülmekte. Yani İletişim Başkanlığı'nın bütçesi Cumhurbaşkanlığı bütçesinin üçte biri kadar bir büyüklüğe sahip. Ne kadar büyük olduğunu sizler bir kez daha düşünün. Ayrıca kurumun iki bin yirmi üç bütçesiyle karşılaştırıldığında bütçede neredeyse yüzde iki yüz ellilik bir artış yapılmış. Devamlı bütçe artırımı talep edilen Tarım ve Orman Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın çok üstünde bir ödenek artışı söz konusu. Biraz önce söyledim. Bütçe metni aynı zamanda bir vizyon metnidir. Aslında İletişim Başkanlığı'na verilen bu devasa bütçe ile farklı bir vizyon zaten ortaya konuluyor. Burada bir parantez açmak istiyorum. Hepinizin malumu bir görsel idrak çağında yaşıyoruz. Her şey suretlere indirgendi. Bir şey görüldüğü gibi ise o şey öyledir anlayışı hakim oldu. Suretler hakikatlerin önüne geçti maalesef. Son olarak şunu ifade ederek sözlerimi tamamlıyorum. Kıymetli divan şairimiz Fuzuli'nin saraya Sultan Süleyman'a yazdığı şikayetnamesinden bir alıntı, bugünü anlatan bir alıntıyla sözlerimi tamamlıyorum. Selam verdim rüşvet değildir diye almadılar. Hüküm gösterdim faydasızdır diye.
Ee, tamamlayın lütfen, açalım.
Selam verdim rüşvet değildir diye almadılar. Hüküm gösterdim faydasızdır diye iltifat etmediler. Dedim vakıf malın istediği gibi kullanmak vebaldir. Dediler akçamız ile satın almışız, bize helaldir. Dedim hesaba alsalar bu tuttuğunuzun yolun fesadı bulunur. Dediler bu hesap kıyamette sorulur. Dedim dünyada dahi hesap olur haberin işitmişiz. Dediler ondan dahi korkumuz yoktur, katipleri razı etmişizdir. Bütçe görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Arıkan.